Sevgili öğrencilerim, Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. 387. sayfadayız arkadaşlar. Ve sana bütünüyle burada polinomlarda işlem konusu anlatacağım. Bir konusu yok bunun. Sadece soru üzerinden pratik yaparak seninle pekiştireceğiz bunu. Aslında fonksiyonlarda işleme de çok benziyor. Yani polinomlarda işlem konusunu toplama, çıkarma, çarpma nedeniyle değildir. Hemen soru üzerinde göstererek aktaracağız sana. 6 tane sorumuz var zaten bu sayfada. Hadi gel hiç sabırsızlanmadan ya da sabırsızlanıyorsun çok. Başlayalım. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Polinomları veriliyor bize. Px ve Qx polinomlarını bulunuz demiş toplamını. Toplamını alabilmemiz için bir polinomun derecelerin aynı olması lazım. Burada x üzeri 4'lü derece olmadığı için arkadaşlar x üzeri 4'ü yazdık. X küplü 2 tane derecemiz var ve biz bunu 2 tane x küp olarak yazdık. Sonra eksi 2 tane x kare oldu. Eksi 4x artı 12 olarak bunu tamamlamış oluyorsunuz. Olayımız bu kadardı. Çıkarmasında ise arkadaşlar px'ten qx'i çıkarırsak gel şunu ayrıntılı yaz, hata yapmaman için böyle. X küp eksi 4x artı 5 yapar. Alt tarafı eksiyle çarparak çıkarmayı tamamlayacaksın. Eksi x küp olur. Artı 2x kare eksi 7 gelir. Ve buraya da sonuçlarını yazalım. 1. X üzeri 4 zaten kaldı. X küpler gitti. Sıra sıra dereceleri yazalım. 2x kare. Evet. X'li derecemiz bir tane eksi 4x olsun ve eksi 2 gelsin. X üzeri 4, 2x kare eksi 4x eksi 2 olarak burayı tamamlamış olduk. X'ini de buldum seninle birlikte. Hemen ikinci sorudayım. Bize px aşağıda sadece 2 tane px sormuş. Alt tarafta da 3 tane px eksi 2 tane qx sormuş. 2 tane px'i bulurken ben 2'yi arkadaşlar 3x kare eksi 4, 3x küp eksi 4x kare ile çarparsam bunu dağıttığımız zaman 6x küp eksi 8 tane x kare olur. İşte cevabı budur. Sadece oradaki işlemi dağıtıyorsun. Burada p'yi 3 ile çarpıp q'yu eksi 2 ile çarpıp toplayacaksın. Öyle yapalım. P'yi arkadaşlar istersen şunu şöyle yaz. 3x küp eksi 4x kare eksi 2 çarpı x'in karesi eksi 5x artı 1 olarak tamamlayalım. Gel şimdi sen de bunu dağıtırsak 9 tane x'in küpü eksi 12 tane x'in karesi eksi 2 tane x kare artı 10 tane x eksi 2 diyeceksin. En son bir adım daha düzenlersek sadece x küp bu var zaten. 9 tane x'in küpü oldu. Buradan arkadaşlar eksi 14 tane x'in karesi oldu. Artı 10x eksi 2 yazarak da süreci tamamlamış olduk. Olayımız bu kadardı. Geldim 3. sorumuza. Burada px kare ile 2 tane qx'i çıkaracağız. Önce gel istersen px kareyi bul. Yani ben px kare x yerine x'in karesi yazarsam 5 çarpı x'in karesi eksi 4 olur burası.
O halde bu arkadaşlar 5 çarpı x'in karesi eksi 4 geldi. Eksi 2 çarpı parantez açarak yapman daha mantıklı. X kare eksi 2x artı 7 geldi. Ve bu eksiyi dağıtarak yaparsak eksi 2'yi 5x kare eksi 4 eksi 2 tane x kare artı 4x eksi eksinin çarpımı artı yapar burada. En son eksi 14 yazarak bu süreci tamamlıyorsun. Bir adım daha gidersek 5x kareden 2x kare çıkarırsak 3x kare olur. Artı 4x eksi 18 olarak bulunmuş oldu. 3x kare artı 4x eksi 18 cevabımız geldi. Dördüncü soruda ise çarpmayı sormuş bize. Px ile Qx'in çarpımı. Şöyle başlayalım arkadaşlar. 6x eksi 2 çarpı x'in küpü eksi 2x kare eksi x'i senle sırayla çarpalım. Burada işlemini hatasız yapman lazım. Dikkatli izle beni. Önce 6x ile x küpü çarparsam 6x üzeri 4 yapar. 6x ile eksi 2'yi çarparsam eksi 12x küp yapar. 6 ile arkadaşlar x'i çarparsam eksi 6x kare yapar. Sonra eksi 2 ile x küpü çarparsam eksi 2x küp yapar. Eksi 2 ile eksi 2x kareyi çarparsam artı 4x kare yapar. Eksi 2 ile artı eksi x'i çarparsam artı 2x gelir. Benzer dereceleri gel seninle toparlayalım. Zaten bir tane x üzeri 4 var. 6x üzeri 4 geldi. X küpün bu ve bu arkadaşlar eksi 14 tane x küp oldu. Bunlar da gitti. X karem bu ikisi eksi 2 tane x kare geldi. Bunlar da gitti. En son artı 2x'im kaldı. Bunu da bu şekilde yazmış olduk. Olayımız buydu. Bak teker teker parça parça sana bunu aktarmış oldum ben. Geldim 5. sorumuza. Burada ise Px ile Q x kare artı 1'in çarpımını istiyor. Önce gel Px'i zaten biliyorsun. Çok basit. Nedir bunun çarpımı? X'in küpü eksi 2x kare dedik. Çarpı Q x kare artı 1 nedir? Onu da gel seninle bulalım. Q x'in karesi artı 1 eşittir. Buradan 5 çarpı x'in karesi artı 1 yapar. Artı 2'dir. Bunu da dağıtırsam arkadaşlar 5x kare artı 5 artı 2'ye dönüşür. En son düzenleyip yazarsam tekrar 5x kare artı 7'dir. Yani benim buraya yazdığımda 5x kare artı 7 çıkar. Şimdi burada bir sorun yok herhalde değil mi? Hepsini düzenli bir şekilde yazdık. Şunu da düzenleyip getirdim. Sonra gel bunu seninle sırayla dağıtalım. X küple 5x kareyi çarparsak 5x üzeri 5 yapar. X küple bunu dağıtırsak artı 7x küp yapar. Eksi 2 ile bunu çarparsam arkadaşlar eksi 10x üzeri 4 yapar. Eksi 2 ile bunu çarparsam da eksi 14x kare yapar.
En son benzer dereceli terim var mı diye bakıyorum. Ben göremedim. Yani bunu gel sırayla yazalım. 5x üzeri 5 diyelim. En büyük burada geldi. Eksi 10x üzeri 4 ikinci bu. Zaten artı 7x küp üçüncü bu. En sonunda arkadaşlar 14x kare yazıp bu süreci tamamlamış olduk. Yani herhangi bir terim toplayıp çıkarmadık. Çünkü hepsi birbirinden farklı derecelerde. Böylece bitirmiş olduk. Geldik 6. sorumuza. Burada Px ile Qx'i toplayıp Rx ile çarpmamızı istemiş. Ya şimdi sen de bu toplamayı yapalım önce. Yani Px artı Qx. Benzer terimlere özen gösteriyorsun. X küp en büyük terim bu olduğu için buraya x küp yazalım cepte. Sonra arkadaşlar x kare x kare olduğu için eksi x kare yazdık. Bu gider. Eksi x ile artı x zaten sadeleşti. Bir de sadece artı 3 kaldı. O halde bu terimimiz bizim x'in küpü eksi x'in karesi artı 3 oldu. Çarpı rx dediğimiz terim de 3x eksi 4'tü. Gel sen de sıra sıra çarpalım bunu. X küple 3x'i çarparsak 3x 4 yapar. X küple bunu çarparsam eksi 4x küp yapar. Devam edelim. X kare ile çarptığımız zaman eksi 3x küp gelir. Dikkatli yapıyoruz yine. Yine bunu çarparsam arkadaşlar eksi ile eksinin çarpımı artı 4x kare yapalım. En son şu kaldı. Onu da maviyle göstereyim, karıştırma. 3 kere 3 çarparsak 9x geldi. 3 ile 4'ü çarparsak da eksi 12 çıkmış oldu. En son toparlayalım. Büyük dereceli terimler vesaire varsa. Sadece 3x4 var. Onu yazdım. Küp olanlar bunlar. Bunlar başka yok olmadığı için 7 tane x'in küpü yazdım. Bunlar gitti yine. Kare olanlar artı 4 tane x'in karesi oldu. Bu gider. Sadece 9x ve eksi 12'yi de sırayla yazmış olduk. Olayımız bu kadardı. Evet arkadaşlar 387. sayfayı da bitirdik çok şükür. 388'e geçeceğiz. Orada bölmeye gireceğim bak. Polinomlarda en zor olan yer bölmedir. Bölmeyi iyi kavrayabilirsek gerisi gelir. Onun için orayı özenle ve dikkatle taramanı isteyeceğim senden. Şimdi bölmeye geçeceğim seninle. Yine dediğim gibi buradaki eksim varsa orayı da tamamla. Bölmeyle birlikte giderek sonra kazanım testinde birlikte çözeceğiz. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. İyi çalışmalar. Güle güle.